Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içerisinde 5 ayrı tadı bir araya getirdiğim, her katında ayrı lezzeti barındıran karamelli sütlü tatlı tarifim var. Birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz. Tarifime başlamadan önce kimi nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz tatlının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tenceremizin içerisine 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şekerini ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Tarifimde 1 litre süt kullandım. İlk olarak sütün bir kısmını ekliyorum. Unumuzda herhangi bir topaklanma kalmayıncaya kadar karıştırıyorum. Biraz daha karıştırdıktan sonra kalan sütü de içerisine ekliyorum. Bu tarifimde bir paket yulaflı bisküvi kullandım. Sizler tercihe göre istediğiniz bisküvi çeşidini kullanabilirsiniz. Rondonun içerisine küçük küçük parçalar halinde bisküviyi koyuyorum. Daha sonra un haline gelinceye kadar robottan çekiyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Eşit olacak şekilde bisküvi parçalarını kupların içerisine pay ediyorum.
Kupların içerisine koymuş olduğum bisküvileri kaşık yardımıyla biraz bastırıyorum. Bu şekilde yaparak birinci katımızı hazırlamış olduk. Muhallebimizi ocağımızın üzerine koyduk. Bu aşamada kaynayıncaya kadar karıştırmayı bırakmıyoruz. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Bu tatlı tam kıvamında ve çok lezzetli oluyor. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Muhallebi kaynamaya başladıktan sonra altını yarım ateşe getiriyorum. İçerisine bir paket vanilyayı ekliyorum. 2-3 dakika boyunca da bu şekilde pişireceğim. Muhallebimiz artık hazır, ocağımızdan alıyoruz. Muhallebi hala çok sıcakken 50 gram tereyağının içerisine ekliyorum. İsterseniz bu aşamada margarin de kullanabilirsiniz. Mikser yardımıyla tereyağı tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Muhallebimiz artık kupların içerisine koyulmak için hazır. Muhallebiyi kenara alıyorum ve ikinci tadımızı hazırlıyoruz. Dilimlenmiş olan muz parçalarını bardağın kenar kısımlarına yerleştiriyorum. Böylelikle ikinci katımızı da hazırlamış oluyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Muzlarımızı da hazırladık. Muhallebimiz hala çok kaynarken kupların içerisine koyuyoruz. Bu şekilde kupların içerisine koymuş olduğumuz üçüncü tadı da hazırlamış olduk. Hepsi de birbirinden güzel tatlar, gerçekten yaptığınız zaman sizler de göreceksiniz. Favori tarifleriniz arasında yerini alacak.
Kupların içerisine eşit olacak şekilde muhallebiyi güzelce doldurdum. Şöyle bir sallayarak tezgahın üzerine birkaç tane vurarak iyice yerleştiriyorum. Bu aşamadan sonra artık kuplarımızı soğuması için kenara alıyoruz. Üzerine koyacağımız karameli hazırlıyoruz. Tavamızın içerisine bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Ocağımızın altı kesinlikle kısık ateşte. Şekerimizi yakarken kısık ateşte yapıyoruz. Çok yandığı zaman karameliniz acı olabilir. O yüzden yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eritiyoruz. Şekerimiz yavaş yavaş erimeye başladı. Diğer tarafta başka bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı nişastayı koydum. İçerisine yarım su bardağı suyu ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Güzelce çırpmış olduğum nişastayı karamelize ettiğim şekerin üzerine boşaltıyorum. Ve güzelce tekrar karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra içerisine bir su bardağı soğuk su eklemiştim. O kısım videoda çıkmamış, sizler mutlaka içerisine bir su bardağı soğuk suyunuzu ekleyin. Karamelimizin kıvamı oldukça güzel oldu. Artık karamelimiz hazır, ocaktan indiriyoruz. Hala çok sıcakken soğumasına izin vermeden kupların üzerine koyuyorum. Böylelikle dördüncü tadımızı da kupların içerisine koyarak bütün tatları birleştirmiş olduk. Hazırlamış olduğum karameli de kupların üzerine tamamen paylaştırdım. İyice soğuması için kenara koyuyorum. Soğumuş olan tatlının üzerine çam fıstığı koyuyorum. Bu aşamada sizler istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu sayede de 5 tane tadı bir kupta birleştirmiş oldum.
Kupların üzerine birer parça da muz koyuyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Kat kat tatları olan çok güzel lezzeti bir araya getirdik. Sizlere bir de bu tatlının iç dokusunu göstermek istiyorum. Çok lezzetli ve hafif olan tatlıyı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz bu güzel tatlının son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.